Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hiç kimse bir diğerinin kullandığı model telefonu kullanmak, bir diğerinin bindiği model arabaya binmek ya da giydiği elbiseyi giymek istemiyor. Herkes benimki farklı olsun, ben farklı olayım diyor. İş böyle olunca modacılar, tasarımcılar kişiye özel ürünlerle dolduruyorlar piyasayı. Para veren düdüğü çalıyor, daha çok para veren daha değişik düdük çalıyor. Sipariş üzerine evler inşa edilip eşyalarla donatılıyor. Daire fiyatına mutfak, apartman fiyatına oturma odası döşeniyor. Dün radyodan televizyona geçmenin lüks olduğu evlerde işçi maaşıyla geçinen bir aileyi aylarca ilerleyecek paraya alınan plazmalar ihtiyaç oldu. Her defasında bir benzeri olmayan hayatlar kuruluyor. Boş vaktimi geçecek hobi arıyorum diyenler akla hayale gelmeyecek seçeneklerle karşılaşıyorlar. Piyasa arz talep dengesi üzerine kurulu. Kişiye özel tanrı talebine cevap vermek için tanrılar da üretiliyor. Adları, türleri farklı olan tanrılar. Artık insanlar kendi aralarında arabaların modellerini, koltukların rahatlığını konuşuyor. Cep telefonlarının, dijital kameraların marifetlerini anlatıyorlar. İnsanlar hep daha farklısını istediklerinden üreticiler de hep daha farklısını icat etmenin peşinde koşuyor. Çok tanrılı dinler ne eski tarihlerde kaldı ne de Hindistan'a sıkıştı. Acaba çok tanrı dinlerin çıkış sebebi arz talep meselesi olabilir mi? Kitaplarda eski Hindistan'da 300 milyon tanrı olduğunu yazıyor. Demek ki o zaman da kimse kimsenin tanrısına tapmak istemiyormuş. Demek ki put imalatçıları isteklere karşılık verebilmek için yeni tanrılar sunuyorlarmış insanlara. Kişiye özel tanrılar tasarlayıp kişiye özel seçenekler sunuluyormuş. Parası olan bastırıp parayı kendine tanrı alıyormuş. Ancak parası olmayanlar babasından kalan tanrıyla devam ediyormuş. Bugün ne değişti peki? Artık para elde yontmalı, oymalı, süslemeli tanrılara yatırılmıyor. Artık para internette gezmek için, oyun oynamak için kullanılan bilgisayarlara, sadece telefon etmenin yetmediği internette dolaşmak için, oyun oynayıp video çekmek için, yayınlamak için kullanılan telefonlara veriliyor. Artık para bu kış ne giyeceğim diye harcanmıyor. O paltoyu geçen kış giymiştim, o botu geçen kış giymiştim, bu kış yeni şeyler giymeyeyim diye harcanıyor. Artık amaç soğuktan korunmak değil, modayı takip etmek.
Örnek vermek için malzeme çok ama gerek yok. Piyasanın değişmez kuralı arz talep ilişkisi. Ne kadar talep o kadar arz. Ne kadar tatmin isteyen nefs o kadar Tanrı. Ne kadar arayış o kadar sonuç. Ne kadar istek o kadar israf. Velhamdülillah.